Sevgili koçlar ve yükselen burcu koçlar, çok önemli bir dolunay geçirdik. Zaten birçok yorumu görmüşsünüzdür. Ama kanalımda o güzel yorumlarınız, kendinizle ilgili paylaştığınız her yorum benim için bir anlam ifade ediyor. Çünkü burada bu kanalla beraber hepimiz bir birbirimize ulaşıyoruz. Sonuçta hepimiz bir ruh kardeşi ve aynı yolda, tekamül yolunda ilerliyoruz. Ailelerimiz, anne babalarımız ve kardeşlerimiz bizim ruhsal tekamüldeki en yakınımızdaki kişiler ama bizler de burada aynı deneyim alanında beraber yol alıyoruz. Onun için yolculuğumuz kolay olsun. Bu astrolojik ve tarot bize gelen mesajlar da hepinizin hayatında bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde nerede ise sorunlarınız şifasıyla ve bereketiyle hayatınıza yansısın. Buna niyet ediyoruz ve öyle de oldu. Sevgili koçlar, şimdi bu dolunay önemli çünkü dolunaylar belki zorlanma enerjisi barındırırken bu dolunayın çok önemli bir oluşumu var. Çünkü Jüpiter kaynaklı. Yay burcundaki bu e, dolunay bize e, Jüpiter'in o bolluğu, bereketiyle ilgili kaynakları da hayatlarımıza fırsatlarla beraber sunmakta. E, bir takım olumlu ve olumsuz açıların olduğu bir süreç. E, ama koçlar da zaten e, ona değineceğim. E, Jüpiter İkizler Burcu'na geçti. Tamam, ikizler, teraziler, kova şanslı ama koç, aslan gibi ateş burçları da ikinci şanslı grupta yer almakta. E, Jüpiter boğadan geçip İkizler Burcu'na doğru yol alırken zaten tutulma anında tam Jüpiter yirmi dokuz derecede. Yani gösterdiğiniz eylemler, giriştiğiniz hayat planındaki hangi sahalarsa tüm burçlar için de geçerli. Hak edişlerinizi ve karmik olarak borç alacağı, alacağınız ve öyle yolunuzu açacağınız yeni bir döneme giriş yapıyorsunuz. Şanslı bir dönem. Tabii ki durduğunuz yerde hiçbir eylem ya da fırsatı yakalamadıysanız bu oluşum size getireceği bir şey yok. Ama zaten koçlar atak, girişken, cesaretle adım atan ilk burçtur. Yani ateş burcu. Biz onlardan belki de bu girişimi öğreniyoruz. Cesaretle adım atan ilk burçlardan birisi koç burçları. Bu oluşumda zaten Mars Koç'ta, yani e, tüm burçlar ve koçların da zaten yöneticisi Mars ve kendi burcunda. Koçlar şu anda müthiş, belki kendilerini deneyim alanlarından da daha hareketli, yani yaşam alanları içinde daha hızlandıkları bir sürece adım atıyorlar. Jüpiter zaten ikizlere geçerken karmik hak edişlerini herkese dağıtacak. Koçlar da bu e, hak edişlerini alacak. Sıkıntılı bir, sıkıştıkları bir dönemden geçtiler ama şimdi yavaş yavaş gelirler, akıp daha sakinleştikleri bir döneme merhaba diyorlar.
Merkür Koç'tan geçti ve Boğa'ya geçtiğinde artık o koçların ani, belki sivri dili de daha ağır başlı, daha sakin. Belki ilk kez koçlar pat diye konuşmayacak, dur bir bakayım, şuna bir bakayım dedikleri bir sürece de adım atıyorlar. Koç burçlarının bu oluşum e, maddi kaynaklar evinde gerçekleşiyor ve sekizinci ev başkalarıyla ilgili. Herhangi bir koç burcu kredi almak istiyorsa e, kolaylıkla alabilir. Bir krediyle ilgili ödemeleri varsa evet e, ödenebilir. E, bir borçlarla ilgili yapılandırma varsa girebilirler. Bu noktada zaten Pallas'ta Akrep, o oradaki sekizinci evde de yetenekleriyle tüm sorunları aşabilecekleri bir sürece giriş yapıyor koçlar. Kazançlarını arttıracaklar. Zaten Jüpiter Boğa'dan geçip ikizlere geçtiği noktasında da direkt zaten ikizlerin ikinci maddi kaynak evi. Güneş burada kişilikleriyle, eylemleriyle adım attıkları her şeyde kazançlarını arttıracak bir döneme giriş yapıyorlar. Şanslı burçtan bu koçlar. Ama haritanın bu anki oluşumun içinde bir takım dinamikler var. Şimdi yirmi üç Mayıs'ta dolunay oldu geçti mi? Hayır. Bu oluşum devam edecek bir sürece adım atılacak. Ay Mars yüz elliliği var. Anne ile ilgili, büyüklerinizle ilgili ani beliren oluşumlarda e, o duygusal e, noktaları e, kontrol etmekte fayda var. Yani anne annedir, baba babadır. Bu noktada e, o e, koçun sert ve güdüsel noktalarında o duyguları yönetmekte fayda var. Neden? Çünkü Ay Vesta yüz elliliği de var. Yani adadığınız kadınlara, adadığınız, sorumlu olduğunuz kadınlara, bu bazen karmik olarak karmik bir eş, anne, çevrenizdeki kadınlar da olabilir. Duygusal tepkilerde kontrollü gitmekte fayda var. Ay, e, Mars tabii ki bu e, yay ve ikizler aksında olduğu için de inanç, e, eğitimler, akademik gelişimler, bu koç burçları eğer bir akademisyen ve eğitime girecekse, bu koç burçları eğer bir mahkemeyle ilgili bir e, noktaları varsa, yay eğitimdir, hukuksal konulardır, e, ikizler teması olduğu için de Merkür hareketli, Merkür'ün o iletişiminde düzgün kullanmak, e, işlerinde daha verimli, daha kaliteli bir zamana geçiş yapmak açısından önemli. E, buradaki çünkü Merkür Juno'nun o yüz yirmilik açısı ne kadar tatlı, sakin, sağduyulu iletişim kurarsanız Juno da sonuçta bir berekettir ve sevgidir. Kurduğunuz iletişimde maddi ve manevi kazançları da alacağınız bir süreç. Çünkü Merkür nerede? Boğa'da. Juno nerede? Başak'ta. Başak'ta üretmektir. Yeni olan e, e, bir en azından hasadı toparlamaktır. Bu noktada e, kurduğunuz iletişim daha sakin, daha sağduyulu olduğu noktasında bunun manevi ve maddi kazançlarınızı toplayacaksınız. Tabii ki koçlara güdülerine hakim ol, iletişimini yumuşak tut demek biraz zor olabilir ama Merkür Boğa'da onları da bir düşündürecektir. Venüs Ay karşıtlığı bazen işte sevgi ilişkilerinde e, burada e, değer duygusu, alma verme duygusu, eş olabilir, anne olur, çevrenizdeki kadınlar olabilir. E, sevgideki değer duygusunun sorgulandığı bir süreç olabilir. Ama Satürn zaten balıkta. Satürn'ün açısı ve e, Neptün'ün de Ay'la olan yüz yirmiliği, duygularınızı ne kadar yönetebilirsiniz? Çünkü burada Neptün Ay yüz yirmiliği, Plüton'un o olumlu açısı söz konusu. Plüto zaten Kova'da. Bu oluşumların içerisinde siz e, zaten Güneş'in Plüto açısı da, bakın yeni bir arkadaşlıklar Plüto Kova'da ve sizin on birinci ev, yeni hayatınıza girecek arkadaşlıklar, yeni sosyal çevreler, kariyer alanında, Ceres de zaten orada, kariyer alanınızda yeteneklerinizle geliştirdiğiniz noktalarda ürünlerinizi toplayacaksınız. Yani Koç'un haritalarında hem e, maddi kaynaklar evinde orada Venüs ve Jüpiter'in oluşumu var ama e, kariyer evinde de Kupidon'un Ceres'inde açıları var ve Güneş Plüto açısı tüm burçları da ilgilendiren bir oluşum. Tüm bu oluşumların içinden güçlenerek yeniden var olacağınız bir yeni bir hayata adım atıyorsunuz. Kazançlarınız artacak. Gelirlerinizi tabii ki fırsatları yakaladıkça yeteneklerinize de güvenerek e, gelirlerinizi de arttırma yönünde adımlar atacaksınız. Ama bu noktada tamam, koçlar ilk burçtur, ateş burcu, güdüleriyle hareket eder ama koçlar da çok duygusal bir burçtur. Duygular, duygusal kararlar vermeyin. Bu İşte Ay Mars karşıtlığı, işte Ay Vesta açıları, bu buradaki e, duygu değil, Merkür. Akıllı kararlar alın, iletişimi sağlıklı tutun. Neptün Ay yüz yirmiliği zaten ilahi sistemde, ruhsal yöndeki çalışmalarla da, yani siz o kapıda olun, Allah'a, ilahi sistemin kapısında olun. Ay duygularınızı düzgün yönettiğiniz takdirde buradan maddi ve manevi e, ödüllerinizi alacağınız bir süreç. Zaten Satürn balıkta herkes için karmik bir oluşumdan geçiyoruz. Ama duyguları ve güdüleri yönettiğiniz, öfkenizi değil, e, iletişim dilini daha sakin kullandığınız bu süreçte her yönden haritanıza bereket akmakta. Daha güçleneceksiniz, daha olgunlaşacaksınız. O koçun acemi olan bakış açısı değişecek. Küllerinizden yeniden doğarak yeni bir e, pencereye adım atacaksınız. Zaten Jüpiter'in o ikizlerdeki e, oluşumu da direkt zaten sizin maddi kaynaklarınızla ilgili de iletişimi, sözleşmeleri, o türdeki oluşumları hızlandıracak. Ama Merkür'ün buradaki e, oluşumu e, ikizlerdeki o Jüpiter ikizlerde her duyduğunuza inanmayın. Her yatırım alanlarına sıçramayın. E, onun altındaki gerçekliği iyice sorgulayın. Adımlarınızı sağlam atın. Tekrar çekeceğim. Hangi noktada ve hangi alanınıza işaret ediyor? Koçlara dolunayın mesajı. Evet. Astroloji ile tarotun yan yana yürümesi. Duygusal noktalarınızı kontrol edin. Küsmeyin koçlar. Ne en yakınınızdaki kişilere, çalışma arkadaşlarınıza, iş yaptığınız kişilere profesyonel olun. Yani siz altında kaybettikleriniz olabilir. Bazı koçlar yeniden e, alana çıkıyordur, yeni sahalara adım atıyordur. Kaybettiklerinize değil, kazançlarınıza odaklanın. Yine duygusal bir kart çıktı. Duygularınızı değil, aklınızı yönetin. Haritanın aynısını söylüyorum. Çok ilginç. Duygularınıza değil, aklınıza ve önünüze bakın. Kaybettiklerinize odaklanmayın. Geçen geçti. Yandı bitti. Geçmiş geçti arkadaşlar. O değişmez. Gelecek için de çok koşturmayın. Bu senenin bu bereketli iki bin yirmi dört sekizden yürüyoruz. Olumsuz olan hiçbir yorumları kabul etmiyorum. Zaten e, bakın e, çok zor bir yıl dediler iki bin yirmi dört için ama biz hala beşinci aydayız. Olumlu e, şeyleri konuşuyoruz. Yani gökyüzünde siyah da var, beyaz da var, kötü de var, iyi de var. Onun için biz güzellikleri yaşamaya niyet edelim. Yeteneklerinize odaklanın. Adımlar atmaktan çekinmeyin. Her duyduğunuza inanmayın. E, bu Merkür, şey Jüpiter ikizlerde e, çok şey olur. Asparagas haberler olabilir, söylemler olur, olabilir. E, madde evinizde olduğu için de yatırımlarınızı dikkatli e, ele alın. Geçmişte bir takım maddi kayıpları olan koçlar da yeni yatırımlarını daha sağduyulu, e, bu özellikle çünkü iki sekiz aksı, yani parayla alanlarınız hızlanacak. Bu noktalara dikkat edin. Şifayla gelsin. En güzel bolluğu, bereketi ben hep öyle niyet ediyorum. Bu ülkem zenginleşsin, herkesin durumu iyi olsun. Kıtlık bilinci yok olsun ülkemden. Sizin için de bolluk, bereket, şifayla, güzelliklerle hayatınıza yansısın.